Son bir sihir kaldı. Evet, onlar da hazır. Neredesin?
Buradayım, geliyorum.
Seni bekliyorum, hadi.
Tamam, geleceğim hemen.
Ya hadi Lana, ama seni beklemekten sıkıldım.
Tamam. Geldim.
Hoş geldin de. Her şey hazır da ya. Ya anlamıyorum. Asalarda daha çok güç var. Bilim sihir yani anlamıyorum. Mesela biz. Mesela biz yani. Sihirli bilim insanlarıyız. Peri bilim insanlarıyız. Ama bize yani daha çok güç verilmesi gerekiyor.
Hiçbir şey anlamadım biliyor musun? Dur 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 konuşuyorsun ya. Ben, ben seni bir susturayım.
Hmm.
<laughs> İyi oldu sana. İyi oldu sana canım. Oh oh canım. Deminden beri boş boş konuşuyorsun. Bana bunu bırak da. Kulina, Kulina. Okul arkadaşım galiba.
Hmm.
Sihirler okulu. Ben gidiyorum.
Ay bu kız ya beni çok seviyor. Gelir misin buraya? Daha Maykon'a gideceksin.
İşim var.
Nasıl işin var? Maykon'a gitmek istemiyor muydun sen?
İşim var canım yani. Şu an okuldayım.
O zaman bir daha gelme.
Ya of, geliyorum. Hemen tehdit de ediyorsun. Hmm, geldim. Hemen de tehdit ediyorsun adam. Darıldım yani sana. Gücendim de.
Ama Maykon'a ben olmadan nasıl gideceksin?
Tabii ki de özel sihirli güçlerim var. Nasıl olacak yani?
Heh, hadi de git de görelim.
Yani formülünü bulmam lazım. Yani kütüphaneye gitmemiz lazım.
Heh, hadi git.
Nasıl gideyim, sen bana yardımcı ol. Kütüphane nerede?
Aa, işte söylemiyorum. Heh.
Hadi bakalım söyleyeceksin.
E, söylemiyorum.
Hani ben sana susturma sihiri yapmıştım. Ne oldu?
Salak ya. Benim de özel güçlerim var kadarlık canım.
Hadi neyse ben o sihirli kitabı getirteyim bari. Bu ne ya? Şimdiki çocuklar harika. Bu işime yaramaz. Öteki kitabı getirteyim. Hı, İstediğim kapılan karanlık. Şimdi formüllere bakalım. Şu
Salak, nasıl anlayacaksın ki? Bu var ya bu, bu. Sihir kitabı değil çünkü. Sen sihir kitabını getiremezsin. Ancak daha güçlüleri getirebilirsin. Sende de o sihirler yok canım. Bak burada ne yazıyor mesela. Para yok senin, para, paranoyaksın sen oğlum.
Okumayı da bilmiyorsun ezik.
Öyle. Ya ben
Biliyor musun hep benim kalbimi kırıyorsun. Ben sana darıldım. O kitabı getir işte ikimiz de gidelim. Merak.
ya ben seni zaten balkona getirmeyeceğim bugün. Evet. Şimdi o zaman portalı açıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Hı, tamam.
Oha. Nasıl gireceğiz onun içine?
Atlayıp gireceğiz bildiğin.
Atla bakayım göreyim. İnşallah bir şey olmaz sana.
Yok ben gitmeyeceğim. Sen gideceksin.
Ne? Tek başıma ne yaparım ben orada?
Ya kızım korkma. Bu portalın ayarlarını ayarladım. Hiçbir şey olmayacaktır. Bana güven. Aha eyvah gitti kız. Ne yapsam ben de atlasam ama neyse kapat. Heh, kapandı. Şimdi ne yapsam? Acaba nereye gitti ya merak ettim. Buldum. Sihirli aynadan bakayım. Ne duruyor bu? Hem şimdi şey yapıyorum. Açıl. Nasıl? Ama ben bunun her şeyini ayarlamıştım. Ya sen şimdi nasıl gittin oraya?
Tüylerim ürperdi. Sen göreceksin ben mi geleyim seni ne yapacağım bir de. İyi bir şey olmaz ya.
Öf, kapan, kapattım zaten. Ya şimdi ne yapabilirim? Aha buldum. O zaman kitaptan bakabilirim. Belki oradadır. O zaman kitaba gelsin. Hı, tamamdır geldi. Ünsüz YouTube'un günü. Tabii ya. Ama bu tabii öyle saklanmıştı. Bakalım ne yazıyor. Hmm. Eğer birisi bir portala yanlış yere gittiyse <gasps> bu sihir ama çok zor. Bunu hiç kimse yapamamış. <laughs> Hay Allah'ım ya.
Ne kadar saçma. Bir de hiç kimse yapamıyor. O kim ya? Ben koskoca bilim insanı Sahin Berk'im. Ay pardon. Becaran dost. Annemle babam da eskiden öyle koymuş adımı. Tam peri değildiler o zaman. Adım karıştırıyorum abi. Ama ben de kiminle muhabbet ediyorsam. O zaman sihirle başlayalım. Ah, geliyorlar şu an. Oluyor, oluyor. Ah, portal açıldı. Bu portal. O zaman şimdi ben de oraya gidip kurtarabilirim onu. Sonra çıkabilirim. Onu da hazırladım. Bu neydi? Ha, Lana için geliyorum Lana. Ay, burası neresi? Ay zombiler yerde yatıyor. Au.
Aa, ses duydum galiba o geldi. Bakar mısınız? Ben buradayım da.
Onun sesini duydum. O zaman Lana.
Efendim. Ya ben neredeyim? Çok korkutucu bir yer burası. Iy, zombi dolu.
Evet evet seni kurtarmaya geldim. Bir şey demez ya. Yine de ben de. Ben çünkü kahraman sahibi erkeğim. Benim neden? Evet ben kahramanım. Oo gorilla. Neyse. Peki. Nerede bu kız ya? Aa! Ay burası neresi? Ay zombiler yerde yatıyor. Au.
Aa, ses duydum galiba o geldi. Bakar mısınız? Ben buradayım da.
Onun sesini duydum. O zaman Lana.
Efendim. Ya ben neredeyim? Çok korkutucu bir yer burası. Iy, zombi dolu.
Evet evet seni kurtarmaya geldim. Bir şey demez ya. Yine de ben de. Ben çünkü kahraman sahibi erkeğim. Benim neden? Evet ben kahramanım. Oo gorilla. Neyse. Peki. Nerede bu kız ya? Aa! Ay burası neresi? Ay zombiler yerde yatıyor. Au.
Aa, ses duydum galiba o geldi. Bakar mısınız? Ben buradayım da.
Onun sesini duydum. O zaman Lana.
Efendim. Ya ben neredeyim? Çok korkutucu bir yer burası. Iy, zombi dolu.
Evet evet seni kurtarmaya geldim. Bir şey demez ya. Yine de ben de. Ben çünkü kahraman sahibi erkeğim. Benim neden? Evet ben kahramanım. Oo gorilla. Neyse. Peki.
Nerede bu kız ya? Aa, can...
Ah, bulduk birbirimizi.
<sighs> Canım.
Çok mutluyum.
O zaman hadi geri dönelim. Ah, geldim. Şimdi o gelsin.
Sonunda ben de geldim. Ay özlemişim.
Oy canım. Canlarım benim. Ya bunun asası burada kalmış. Her neyse sadece sallıyordu. Eliyle besleyecek.
Ya o benim, ne yapacaksın onu?
Ne yapacağım mı? Bunu yapacağım.
Ne yapacağım?
Sihirlerini alacağım.
Ya! Ya ne yapmaya çalışıyorsun sen? Geldim gibi kalbimi kırıyorsun ya. Darıldım.
Ya, e, e, ya ben ona daha çok sihir veriyordum ama kızma.
Saat kaç acaba? Ya benim uykum geldi. Ben uyusam olur mu acaba?
Ama yarın maratona gideceksin. Bu sefer hiçbir hatan olmayacak.
Ya ama ya. Tek kalacağım yine. Zombiler var orada.
<laughs> Korkma, orada zombiler yok. Orası çok güzel bir yer. Hatta ben yedek olsun diye bir tane daha hazırlamıştım. İstersen orayı ben gideyim.
Ay oraya girmeye yani hiç korkuyorum. Orada artık ne varsa ölüler mi yaşıyor orada da bilmiyorum artık.
O zaman ben giderim canım.
Hayır! Yine armut gibi tek kaldım. Olsun uyuyayım, yarın giderim. Hadi bari ben de. Işığı kapamayayım. Evde tekim çünkü.
Hmm. Salak ya. Güzelim yere gelmedi. Şuranın güzelliğine bak ya. O zaman ben de çağırırım. Lana. Lana. Lani. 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 Lan. Lan Lana.
Efendim.
Lana. Burası doğru yer çıktı. Burası çok güzel.
Alt yalana Namık Kemal galibasın. Yani nereden gideceksin?
Bak. E, asana tut ve de ki Lacitoy Kiçtoy.
Laditor Kütroy. Ne diyeceğim?
Asanı salla ve Lacitoy Kiçtoy de.
Laditor Kütroy. Oha! Burası çok güzel bir yer. Özür dilerim.